Bugün sizlerle benim resimlerime bakacağız. Buna bakmayacağız. Galeri.
Kayıcı.
Bakın bu çok güzel. Bu çok güzel. Şimdi bu Wednesday'de zaten YouTuber Enes Batur.
Akşam Değil mi? Abiminki çok sertti değil mi?
Ve bu çok komik, bak şu ortadaki maymun takis.
Vallahi çok. Biraz heyecanım gitti ondan sonra.
Takis, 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 takis. Takis telefon, TikTok telefon.
Telefonum nerede ya? Telefonum da yok.
Renkli Doritos.
Ay.
Evet.
Telefonumu gördünüz mü? Eve götürmedim.
Renkli Doritos.
Büyük uçağım var burada.
Ve TV var.
Bak bir daha canımı çektirmeye çalışırsanız ağzınıza sıçarım ben.
Ben
Hiç babam babam dersen ağzına sıçarım.
çok yumuşak.
Bu çok güzel TV One ve Fred.
Ben hadi Emir oyna.
Mbappe, Haaland, Pele, Salah, Lewandowski, Messi, Neymar.
Ben gidiyorum. Geç. Ömer ya sus bir senden. Lewandowski yok Ömer Ömer.
Yok gök.
Bir Ömer, bu da ben. Bay bay.